AK Parti İzmir Milletvekili Hamza Dağ, İzmir'de yapılan yardımları açıkladı. 125 bin aileye nakit yardımı, 35 bin aileye de gıda ve temizlik kolisi. Koronavirüs salgını sürecinde İzmir'de yapılan yardımlara ilişkin bilgi veren AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili Hamza Dağ, yaklaşık 125 bin aileye nakit yardımı yapılırken 35 bin aileye de gıda ve temizlik kolisi götürülmüştür bilgisini verdi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve İzmir Milletvekili Hamza Dağ, Covid-19 salgını sürecinde İzmir'de kaymakamlıklara bağlı sosyal yardımlaşma vakıfları ile vefa destek grupları tarafından ihtiyaç sahibi vatandaşlara yönelik gerçekleştirilen yardım faaliyetlerine ilişkin açıklama yaptı. Açıklamasında bu sürecin birlik olunarak ve fedakarlık edilerek en az hasarla atlatılabileceğine değinen Dağ, 30 ilçemizde de kaymakamlıklarımız ve destek gruplarımız canhıraş şekilde ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza devletimizin ve yardımsever vatandaşlarımızın destek ve yardımlarını iletiyorlar. İnşallah bu zamanları tek bir kişinin bile mağdur olmadığı bir şekilde atlatacağız dedi. Salgın dolayısıyla bir takım mağduriyetlerin yaşanmasının önüne geçilmek için ivedilikle ve titizlikle çalışmalar yürütülen bir süreçten geçildiğini işaret eden Hamza Dağ, salgın günlerinde evlerinde kalan, herhangi bir olumsuzluk nedeniyle çalışamaz hale gelen ve ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bakanlıklarımızın yaptıkları çalışmalarla tedbir ve önlem amaçlı destek paketleri oluşturuldu. İzmir'de Ekonomik İstikrar Kalkanı paketi kapsamında kaymakamlıklarımıza bağlı sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları ile Vefa Sosyal Destek Grupları vasıtasıyla ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza hem nakdi hem de temizlik ve gıda paketleri noktasında yardımlar ulaştırılmıştır ve bu yardımlar devam etmektedir. Ekonomik İstikrar Kalkanı paketinin 3. fazıyla beraber nakdi yardımlar da devam edecek. Hem devletimizin aldığı önlem ve hayata geçirdiği uygulamalar hem de yardımsever vatandaşlarımızın destekleriyle bugünleri inşallah tek bir kişinin bile mağdur olmadığı şekilde atlatacağız diyerek açıklamasını sonlandırdı. Arkadaşlar, ben de İzmir'de ikamet ediyorum. Vergilerimin ihtiyaç sahiplerine gittiğini bilmek beni memnun ediyor. Bu konuya ilişkin yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Abone olursanız haber paylaşımlarımı kaçırmazsınız ve günü birlikte yorumlarda değerlendirme fırsatı yakalarız. Beğene basarsanız da videomuz daha çok arkadaşımıza önerilir ve daha çok arkadaşımızla buluşma fırsatı buluruz videolarımızda. Teşekkür ediyorum. Sevgilerimle Ayhan Çapan.